Bir yere gittik, bir şehir ismi lazım değil. Neyse vardık oraya. Yol yorgunuyuz ama sahneye gireceğiz, işte yapacağız. Ondan sonra biletler satılmış, tükenmiş. Bir girdik, halı flex. Duvarlara halı flex döşetmişler. Yerlere halı flex yetmemiş, sahneye halı flex koymuşlar. Dedi teknik geldi. Dedik bu ne? Abi dedi halı flex. Tamam da dedik kardeşim <laughs> sahnede olur mu ya? Ha abi dedi belediye başkanı dedi kızdı dedi. E, tiyatrocular dedi burayı kirletiyor dedi ayakkabılarıyla. Halı flex yaptı dedi. Ne diyorsun siz dedik ya? Ya olmaz öyle şey. Yaptı dedi, özel getirttik de bunu dedi, böyle oluyor dedi yani. Ya dedik bizim sesimizi emer yani, olmaz. Vallahi dedi bunu aldı. Sizden önce de şikayet edin olmadı yani. Hani, <laughs> hani bize hani biz biz <laughs> biz kaprisli olduk. Abi ayarladık. Ne yapacağız falan artık dedik, konuştuk. Oyuncu arkadaşımla da hani iyice sesi patlatalım falan, hani böyle çok da ses diyaframa tekniğe yüklenirsen duygu da kaçıyor. Çok teknik bir yerden oynuyorsun ama ne yapalım falan. Abi oynuyoruz bak böyle oynuyoruz. Ben bile hissediyorum. <laughs> Ya da bağırıyoruz birbirimize. Sesi yutuyor böyle. Kongre merkezi. Çok amaçlı salon. Allah'ım bitti oyun. A böyle seyirci de bir şey duymadığı için bak böyle yaptılar. Ya da biz alkışı duymadık.